MediaMarkt'tan herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle TECNO CAMON on sekiz Premier'in hep beraber detaylı olarak incelemesi yapacağız. Telefon gerçekten de arkadaşlar arkadaki malzeme yapısı, görüntüsü oldukça başarılı görünüyor. Bununla beraber madem arka tarafı gösterdik, dilerseniz direkt kameralarını anlatan telefon. Çünkü telefon kameralarıyla öne çıkan bir telefon. Tabii ki en üstte arkadaşlar f bir nokta altı diyafram değerine sahip bir ana kameramız var. altmış dört megapiksel ve şunu söyleyeyim. Yani normalde baktığınız zaman f bir nokta altı diyafram değerleri gerçekten de çok görebildiğimiz rakamlar değil. Bunlar böyle süper amiral gemilerinde görebildiğimiz diyafram değerleri ve bu telefonda da bize bunlar sunuluyor. Hemen altında arkadaşlar bu kırmızı bir çerçevesi olan şey ise on iki megapiksel değerinde bir geniş açı lensimiz var ve tabii ki bu telefonun alamet farikası ise aşağıda sekiz megapiksellik bir periskop lens var yüz otuz beş milimetre değerinde. Dediğim gibi bunu da normalde genellikle amiral gemisi telefonlarda görüyoruz. Açıkçasını söylemek gerekirse telefon kamera tarafında çok dolu bir telefon. Gimbal O I S desteği diye bir de destek var. Şimdi gelin MediaMarkt mağazası içinde hadi gelin bu Gimbal O I S neymiş bunu test edelim. Evet arkadaşlar, şu anda yürüyorum. Şu anda koşmaya başladım. Ve şu anda da çekim bu. Bu arada arkadaşlar tek elle tutuyorum şu anda. Görüntü bu. Sinancığım merhaba. Evet, şu anda mağaza içinde koşmama rağmen gerçekten de bir gimbal izlenimi bende bırakıyor. Bu konuda oldukça başarılı diyebilirim. Telefonun açıkçası kamera özelliklerini saymakla bitecek gibi değil. Bununla beraber yine süper amiral gemisi telefonlarda gördüğümüz video çekerken arka tarafın bulanık bir şekilde bizlere gösterilmesi de yine bu telefonda bizlere sunuluyor. Peki bu nasıl bir performans sergiliyor? Hadi gelin bunu da deneyelim. Evet, şu an TECNO CAMON on sekiz Premier'in arka kamerası e, video çekiyoruz ve kendi dediğim gibi mikrofonundan kayıt alıyor. Şöyle söyleyebilirim, arka tarafın blurlandığını çok net bir şekilde görebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Bence bu oldukça önemli ve güzel detaylardan bir tanesi. Hatta şöyle kayıyorum ki burada yani e, bu odak kayması ile ilgili bir şey var mı yok mu? Kendinize bunu görebileceksiniz. Yani şunu söyleyeyim, yani bu tarz özellikleri genellikle amiral gemisi telefonlarda görürken TECNO CAMON on sekiz Premier'in bize bunları sunması da bence güzel detaylardan bir tanesi ve bu telefonun bence alım kriterlerinden de yine bir tanesini oluşturuyor. Bu özellikleri bize sunduğu için Tecno'yu gerçekten de yürekten tebrik ediyorum. Normalde telefon incelemesi yaparken genellikle tabii ki kameralardan başlamıyoruz ama bu telefonun en önemli özelliklerinden bir tanesi gerçekten de kamera özellikleri. Baktığınız zaman zaten şu anda da örnek görselleri sizlerle paylaşıyorum. Tek kelimeyle muhteşem bir kamera deneyimi bizlere sunuluyor. TECNO CAMON on sekiz Premier açıkçası süper orta segment dediğimiz telefonlardan da bir tanesi. Yani genellikle aslında orta segment gibi görünen bir telefon ama Bize sunduğu özellikler tarafında amiral gemisi yetenekleriyle öne çıktığını söyleyebilirim. Amiral gemisi yetenekleriyle mesela ne öne çıkıyor diye soruyorsanız dilerseniz biraz ekrandan bahsedelim. Kesinlikle amiral gemisi yeteneklerinde olan bu ekran arkadaşlar altı nokta yedi inç büyüklükte ve iki bin dört yüz bin seksen piksel çözünürlüğe sahip. Telefonun en önemli özelliklerinden bir tanesi yüz yirmi hertz ekran tarama hızı var ki gerçekten muhteşem bir tarama hızıyla karşımıza çıkıyor. Bununla beraber beş yüz elli nits parlaklıkta gün içinde telefonu çok rahat bir şekilde kullanabilmenizi sağlıyor. üç yüz doksan üç P P I yoğunluğuyla beraber telefon gerçekten de sizin de şu anda gördüğünüz üzere ekran tarafında çok ama çok başarılı bir işe imza atıyor. Normalde amiral gemisi telefonlarda gördüğümüz bu özellikler yine TECNO CAMON on sekiz Premier'de bizlere sunuluyor. Dilerseniz biraz da telefonun arkadaşlar Yonga setinden bahsedelim. Aslında çok yabancı olmadığınız bir Yonga seti, performansıyla ve pil performansıyla özellikle enerji verimliliğiyle öne çıkan bir Yonga setten bahsediyoruz. MediaTek Helio G doksan altı Yonga seti var. Bu Yonga setine baktığımız zaman iki adet iki nokta sıfır beş gigahertz'te çalışan Cortex A yetmiş altı çekirdekler var ki bunlar süper çekirdek diye geçiyor ve altı adet de iki gigahertz'te çalışan arkadaşlar, evet tam iki gigahertz'te çalışan Cortex A elli beş çekirdekleri var ki bunlar da günlük işlerimizi, e, yapmamızı sağlıyor ve bir oyun oynamaya başladığımızda ise tüm çekirdeklerin bir arada çalıştığını görüyoruz. Şu an zaten size P U B G'den özellikle getiriyorum. P U B G'ye baktığımız zaman kırk kırk beş F P S civarlarında bir değerle bu oyunu oldukça akıcı bir şekilde oynayabiliyoruz. Telefonumuzda Mali G elli yedinin çift çekirdekli bir G P U'su var ve açıkçası Call of Duty gibi bir oyuna geçtiğimizde ise çok rahat bir şekilde bu telefonda altmış F P S'leri görebiliyoruz ve yüksek ayarlarda bunları görebiliyoruz. Oyun oynarken en ufak bir problemle karşı karşıya kalmadığımızı yine belirtelim. Kullandığımız telefonda iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt da RAM var. Bu da dediğim gibi bu telefonun bence güçlü yanlarından bir tanesi. Uzun süreli kullanım için özellikle yüksek hafızaları almanızı size şiddetle öneriyoruz. Telefonumuzda Android on bir güncellemesi var. Kutu için Android on bir ile çıkıyor ama öğrendiğim bilgilere göre bu telefonun Android on iki güncellemesi de yine alacak. TECNO CAMON on sekiz Premier baktığımız zaman kendi arayüzü HiOS sekiz nokta sıfır ile geliyor. Açıkçası arkadaşlar muhteşem bir arayüz diyebilirim. Program geçişlerinde en ufak bir problem yok. Tek kelimeyle muhteşem bir performans bize sunuyor. Bununla beraber bildirim ekranına baktığımızda ise gerçekten de oldukça gelişmiş ve iyi bir bildirim ekranıyla karşı karşıya kalıyoruz. Telefonun genel kullanıcı performansı tek kelimeyle muhteşem. Tecno markası ya açıkçası belki ülkemizde yeni yeni giriş yapan bir marka. Ama şunu söylemek lazım. Özellikle Asya, Afrika ve Güney Amerika pazarında birinciliği olup ikinci olmuş bir çok özel bir firmadan bahsediyoruz. Bugün de artık ülkemizde böyle bir telefonla karşımızda. Açıkçası ben bu telefonu çok ama çok beğendiğimi söyleyebilirim. Çünkü amiral gemisi özelliklerindeki bir telefonu orta segment fiyatlarında alabilmek mümkün. Telefonun önünde ise şöyle bir kamerası var. Hemen göstereyim. Şurada arkadaşlar otuz iki megapiksel bir selfie kamerası var.
Ve baktığımız zaman da bu telefonun yüzde seksen iki nokta yedi bir ekran kasa oranı var ki yine bu da amiral gemisi telefonlarda gördüğümüz ekran kasa oranlarından bir tanesi. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar, ön kameranın da çok ince bir şekilde ekran içine yerleştirildiğini görüyoruz. Bu da endüstriyel tasarım tarafında telefonun ne kadar önde olduğunu bize gösteriyor. Endüstriyel tasarım dedik, açıkçası telefonun kalınlığı dört bin yedi yüz elli miliamper pil olmasına rağmen sekiz nokta iki milimetre civarlarındaki yine bu fiyat segmentinde aslında çok da fazla göremeyeceğimiz detaylar. Tecno ciddi anlamda bu telefonun endüstriyel tasarımına önem vermiş ve bize gerçekten de hem ince hem de oldukça güçlü bir telefonu sunabilmiş. Şimdi birçok insan bana tabii ki bu telefonun dört bin yedi yüz elli miliamper pili var ve otuz üç watt'ta hızlı şarj aleti var ama bu telefonun pil performansı nasıl diye soracaksınız. Açıkçası bu telefonu yani dört bin yedi yüz elli miliamper piliyle beraber çok rahat bir şekilde gün içinde kullanabiliyorsunuz ve ikinci güne sarkan bir pil performansı yine bizlere sunuluyor. Son dönemde kendinize amiral gemisi özelliklerinde bir orta segment telefon almak istiyorsanız, çok büyük paralar vermeden iyi bir telefon, iyi bir kameraya sahip telefon almak istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar TECNO CAMON on sekiz Premier'e MediaMarkt mağazalarına gelip bakabilirsiniz. Hem MediaMarkt mağazalarından hem de MediaMarkt nokta com nokta tr'den bu telefonu sipariş vererek kullanmaya başlayabilirsiniz. Telefonu uzun bir zamandan beri kullanıyorum ve gerçekten de oldukça iyi bir kullanıcı deneyimiyle karşı karşıya kaldığımı söyleyebilirim. Bu telefonu aldığım günden beri sanki amiral gemisi bir telefon kullanıyormuşum gibi hissiyat bende oluştu. Dediğim gibi benim için en önemli şeylerden bir tanesi ekran. Mükemmel bir ekranı var. Bununla beraber yonga seti, açıkçası yonga setine baktığımız zaman da hem enerji verimliliği tarafında hem de oyun performansında beni oldukça tatmin eden bir yonga setiyle karşı karşıyayız ve telefonun açıkçası yonga setinin de hem oyun oynarken hem de gün içinde hiç ısınmadığını görebiliyoruz. Kamera tarafı ise gerçekten arkadaşlar periskop kameranın beş x'e kadar optik zoom yapabilmesi de yine oldukça güzel detaylardan bir tanesi. Aslında baktığımız zaman üreticilerin son dönemde nedendir bilmem bu periskop lenslerden biraz uzaklaşmaya başladığını görüyoruz. Bugün amiral gemisi telefonlara baktığımız zaman birçoğunda periskop kamera halen görünmüyor. Ama Tecno bu telefona periskop kamera koyarak özellikle zoom yaptığınızda burada herhangi bir şekilde görüntünün kaybolmamasını bizlere sunuyor. TECNO CAMON on sekiz Premier'in hem beş x optik zoom var hem de dijitale kadar çıktığımızda da altmış x'e kadar da zoom'la karşı karşıya kalabiliyoruz. Ben bugüne kadar Tecno'nun açıkçası HiOS arayüzünü hiç kullanmamıştım. Bunu deneyimledikten sonra şunu çok net söyleyebilirim ki Android ekosistemindeki en iyi arayüzlerden bir tanesi de yine bu telefonda diyebilirim. Tabii ki yorum ve takdir her zaman olduğu gibi sizlerin. Benim telefonla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşeceğiz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.